Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizde elmas harcamayla karşınızdayız. Arkadaşlar 8372 kadar bir elmasımız var ve Digimon 2 ile beraber gelmiş olan tüm etkinlikleri toplayacağız. Ücretli, ücretsiz, yükleme etkinliği, bunların hepsini alacağız arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyeyim, zaten burada biliyorsunuz M590'ın etkinliği geldi. Motoru, çantası, silah, bunları alacağız. Ve 7 ve 8 seviye prime'lar içinde arkadaşlar bu erken erişim etkinliği geldi. Ki buradan da bu bizonu da çıkartacağız. Yani arkadaşlar bugünkü içeriğimizde Digimon'la beraber gelmiş olan tüm eşyaları sizlerle beraber çıkartıyor olacağız. Ama videoya geçmeden önce bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız yapmanız gereken oldukça basit. 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Aynı şekilde kanalımızın hype puanı açıldı. Yorumları sağ kısma kaydıraraktan bu videoya hype verebilirsiniz ve sizin gibi başka Free Fire oyuncuların da karşısına çıkar diyelim. Evet, şimdi arkadaşlar ilk olarak şöyle bir yükleme etkinliğinden başlayalım. Ben herhangi bulduğum bir takıma girdim. Hatta bunun 4 tanesi falan yüklemişti. Ben de yükledim. 5 seviye kadar tamamladık. Arkadaşlar buraya mantığı oldukça basit. 5'li takım oluşturuyorsunuz veya oluşturulan bir takıma giriyorsunuz. O takımda ise herkes 100 elmas yüklediğinde buradaki 5 kademe ödüle de sahip olabiliyorsunuz. Yani biz buradan şu anda 10 tane elmaslı otomat, 3 tane evrensel çark fişi, yoldaşımız ve savaş kartımızı alacağız. Hemen şöyle tümünü al dediğimizde zaten 10 tane fişimiz, evrensel çark ve Digimon yoldaşımız ve savaş kartı da burada. Evet, bunu aldık arkadaşlar. Buna birazdan kasa kısmında ve silahlar kısmında bakarız. Ama önce şöyle yoldaşlardan bir göstereyim. Evet. Yeni yoldaşımız Digimon burada. Herhangi bir yeteneği yoktur. İşte görünümü bu şekilde. Eylemleri de bu şekilde var. Herhangi bir yeteneği olmaması bence kötü oldu yani. Onca uzun zamandan sonra bir yoldaş getiriyorsun ve ona da yetenek vermiyorsun. Evet, her neyse arkadaşlar hemen şimdi buradan çıkalım. Nereye girelim? Şans otomatına. Şimdi arkadaşlar bu bizon çarkına basacağım ama önce bu Digimon M590'a basacağım. Hani bunun için özel parçalar var. Umarım şanslı oluruz ve direkt ödül havuzundan bize tek atar deyip şöyle ilk çevirmemizi siz değerli takipçilerim için yapmaya başlayalım. Evet. İlki için kötü verdi. 8 parça. Yani böyle böyle giderse işimiz bayağı uzun sürecek ama inanıyorum ki böyle ödül havuzundan filan da bir tek atacağız. Çünkü arkadaşlar halihazırda 8300 kadar bir elmasımız var. Bunu en iyi şekilde değerlendireceğiz. Ve buradaki tüm eşyaları alacağız. Hem bizonu hem onu hem de derken sırt çantasını verdi. İyi güzel, en azından bir eşyayı, en ucuz eşyayı hiç değilse de bedavaya getirmiş olduk. Evet, şöyle basmaya devam edelim. Ne verdi? Boş. Devam. Yani şöyle bir silaha falan denk gelsem var ya, vallahi tadından yenmez. Billahi tadından yenmez ama ay, önemli olan değmesi. Şimdi arkadaşlar burada ufak bir es veriyorum. Hemen şuraya bir 5 çevirme yapacağım.
Evet. Bunda da bir şey vermedi. Beşli çevirme, hızlı geç. Hemen alt tarafa gir. Yine beşli çevirme ve bir silah tek attık. Çantaya tek attık ama totem bir nevi işe yaradı yani kafamdaki mantık. 20 parça. Fena değil. Devam. Evet. Garena elmaslar eriyor. Motoru verdi. Güzel. Hadi be. Buradan da bir de var ya bak. Aa güzel. 2 ödül almışız. Keşke sırt çantası yerine ben direkt silahı verseydim. Öyle çok daha tatlı olurdu. Güzel. Moral bozmaya gerek yok. Devam. Zaten geriye fazla bir eşyamız kalmadı. Bir silah teselimiz kaldı. Ama bir de şu yukarıdaki Digimon çarkı içinde, yani Bizon çarkı içinde bayağı bir elmas gerekecek. Basmaya devam edelim bir. Hadi. Yani üçlü beşli vermen güzel de. Keşke direkt silaha tek atsak be. Direkt bu parçaları da bir sonraki etkinlikte var ya doya doya harcarım. Devam. Boş. Yine bir şey vermedi. Hadi. Vallahi arkadaşlar ikili üçlü veriyor ama bir türlü vermiyor. Yine motora denk geldi. 30 parça. Yarı fiyatını veriyor. Aa güzel, 50 parça. Yine iki büyük ödüle tek atmışız. 55. Hadi bakalım. Devam. Motor çok güzel. Arkadaşlar ben buradan şöyle bir 4000 elmasın kalana kadar basacağım. Hani belki M590'ı verir de tüm parçalarımız bir sonraki etkinliğe kalır. Çünkü bayağı bir parça lazım olacak bize. Hadi. Yapma be. Aga bak hep ucuz ödüller atıyorsun. Bak büyük ödül vermiyorsun bak. Sabahtan belli motor sırt çantası, motor sırt çantası, yeter be bir silah at da biz sevinelim. Tamam bak bir şansımız var deyip sevinelim. Evet arkadaşlar bence takas yapacağız gibime geliyor. Hani basmaya devam ediyorum ama yani 8000 elmasın 4000'ini buraya, 4000'ini diğer etkinliğe falan harcayasım var. Oo tamam yeter ya. Vallahi yeter, dur. Dur. İçimi karartın. Onu sonra alırız. Şimdi buraya bir çevirme yaparak devam edelim. Hiçbir şey vermedi. Devam. Yine hiçbir şey vermedi. Devam. Yok be, burası oradan daha beter bir. Aga en azından orada bir eşya falan atıyordu ya. Mevcut olan olsa da atıyordu. Sen burada bana hiçbir şey vermiyorsun. Biz ona mı denk geldi o? Yok, gözüm yanıldı. Kesin gözüm yanıldı, evet. Gözüm yanıldı. Arkadaşlar burada hiçbir ödüle denk gelmiyor şu anda. Hani boyuna harcama yapıyoruz. 8000 elmasa başladık. Hani ben rahat bir şekilde yeteceğini düşündüm. Ama nedense yetmiyor. Evet. Hadi. Yo, hadi ama kardeşim ya.
Ödül havuzundan bir eşyaya tek at lan. Hepsini takas yapmak zorundayım bu sefer. Yok. Hiçbir şey vermiyor. Tamam. Buraya es geç. Buraya es geç. Hiçbir şey alamadık. Arkadaşlar şuraya bir 900 elmasını da harcayayım bir. Ya belki buradan en azından yani motora, çantaya falan bir şeylere denk geliyor ya. Yani en azından o açıdan bir parça da olsa şansım var. Burada hiçbir şey vermiyor bana. Hadi yavrum bak oraya bastım diye buradaki şanssızlığım da dönmesin. Evet. Devam. Yok. Hadi bak umarım bu 8000 elmas yeter ya. Vallahi yetsin bak. Yetmesini istiyorum. Arkadaşlar buradan hiçbir şey vermiyor. Bence biz tekrardan o çarkı kısmına geri dönmemiz lazım gibi. Baksana hiçbir şey vermedi buradan da. 1000 elmas harcadık. Hiçbir şey alamadık. Hadi bak lütfen buradan şansım dönsün. Yeter. Ya dur ben şurada fişemi tek tek harcayayım bir. 3 fişim var arkadaşlar. Yani etkili biraz kafasını bulandıralım. Geç. Geç. Evet. Şimdi tekrardan biz ona şöyle beşli bas. Geç. Abi çok çok gülüş rakamda sayılar veriyor bana ya. Bu ne? 7 parça. Hadi. Hadi be, loot sandığını verdi. Abi direkt bak bana versene direkt şu bizonu. Elmas dediğimiz şey çatır çatır eriyor şu anda Garena. Arkadaşlar burası son çevirmem. Bence artık takas yapmak için yeterli parçamız oluştu. Hani elmasın ırzına geçtik. Şimdi şu silahı bir takaslayalım. 225 parça. Tebrikler. Kazıklandınız. Neyse. Buraya geldiğimizde takas et dediğimizde 330 250 parça verirsek buraya kaç parçamız kalıyor bizim? 25 parça da ekstra kalıyor. Güzel. Şu sahneyi izlemek istiyorum. Digimon, Bison, Metal Groyman. Tamam. Yani şunu da alalım da gitsin. Tamam. 25 parça kaldı arkadaşlar. Bu 25 parçayı ne yapacağız hemen söyleyeyim sizlere. Şöyle ikinci yer kısmına girdiğimizde ha bak burada elbamımız falan vardı. Bunların tümünü toplayalım. Hiç bırakma. Topla hepsini. Zaten burada verecek olan sancak ve avatarımız var. Şuradan 1000 altın toplayıp gidelim. Şimdi arkadaşlar buradan bence en mantıklısı diyorum. Yani direkt fiş almak ya. Şöyle 5 tane fişimizi 25 parçada alıp buradan da fişlerimize beraber ayrılalım. Hani 8300 elmasla başladık. 7000'i elmasa temizinden bir 7000 elmas baydık bu arada. 7000 elması alabildiğimiz yani 6 tane eşya. Bir M590, bir bizon, işte sırt çantası, Motor deseni falan. Birazdan hepsine silahlar kısmına, kasa kısmına bakacağız. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle silahlar kısmına girdiğimizde hafiflere gelelim. Evet, hafiflerden bizon kısmında yani şu tropikal avcıyı kullanıyordum ama artık bunu kullanacağız. Of, lobide göster. Özellikleri: sırt çantası, silah kılıfı, işte silah alma efekti, haklama efekti var ki onları birazdan gösteririm sizlere. Pompalar kısmına girdiğimizde burada yeni bir M590. Şimdi bunun özelliği neymiş? İşte hareket hızı, zırh delme, menzil hareket hızı, doldurma hızı, zırh delme veriyor. Dur, biz gelişi biz onu lobide kuşanalım. Tamam. Şöyle aşağıya geldiğimizde el bombasına yeni bir el bombası eklemişiz. Hemen buradan çıkıyoruz. Nereye giriyoruz? Tabii ki kasaya. Dur ya, burada ben başka alacağım eşya mı varmış? Ha evet, şu karakteri al gitsin. Bir an aklımdan çıkmış. Evet arkadaşlar, hemen şöyle bir kasaya girelim. Burada ne çıkarmışız? Bir tane Digimon üstümüz var. Fena değil. Koleksiyon tarafına geldiğimizde iki tane yeni sırt çantası eklemişiz. Yine bir adet yeni ruh sandığımız. Araçlar kısmından Digimon motorumuz burada. Hatta bunu bir sürede kullanayım ya. Profil kısmına geldiğimizde yeni bir savaş kartı ve bununla beraber gelmiş olan tüm savaş kartlarını hesabımıza almış bulunmaktayız. Evet ama şöyle diğerlerine geldiğimizde yine burada fişlerimiz, evrensel çark parçalarımız, kutularımız, burada eşyalarımız falan var. Burası fazla önemli değil. Evet şimdi arkadaşlar hemen şöyle laboratuvara girdiğimizde işbirliği kısmına girdiğimizde Digimon işbirliğiyle beraber gelmiş olan 3 tane silahı da aldık. Yine şöyle diğerlerinden ne kalmış? Zaten bu şapka bedava verilecek. Bu avatar ve sancak da yine bedava verilecek. Yani bunları alırsak arkadaşlar buradan sadece tek bir eşyamız alınmamış olacak. Yani hepsini almış olacağız. Yani Digimon'la beraber gelen 13 tane eşyanın 13'ünü de alacağız. Çünkü şu an elmas alabileceğimizin hepsini aldık. Yani yoldaşımızı aldık, savaş kartımızı aldık, 2 tane sırt çantamızı aldık, loot sandığımızı, motorumuzu, tişörtümüzü, sancağımızı ve avatarımızı alamadık. Ama yine buraya geldiğimizde 3 tane silahımızı da yine almış bulunmaktayız ki hemen şöyle bir eğitim kısmından da sizlere onu göstereyim. Şimdi arkadaşlar silahımızın hani şöyle bir sırt çantası kılıfı var. Hatta dur ya, ben burada göstermeyeyim. Çünkü haklama anonsu falan var. Onları da göstereceğim için. Hemen arkadaşlar şöyle şans otomatına girdiğimizde bizona tıklayıp denle dediğimiz takdirde şöyle eğitim içerisindeyiz. Bak sırt çantamızın duruşu bu şekilde. Bence gayet güzel ve tatlı. Hani yeni bir ses efekti var. İşte silah ateşleme ses efekti var. Haklama efekti var. Yine şöyle sırtımızdan aldığımızda şöyle bir efekt giriyor. Mesela hemen şu düşmana bir alalım kafadan. Aldık.
Öldürünce arkadaşlar şöyle bir efekt giriyor. Yani o kadar da güzel olmasa da hiç değilse de idare eden bir kıyafet olmuş. Hemen şunu da tamamladık mı olay bitiyor. Tamam, geri yap. Evet arkadaşlar, bu etkinliğimiz içerisinde gelen tüm eşyaları topladık. Yani geriye 1200 kadar oldukça cüzi miktara bir elmas miktarımız kaldı ki 80.000 elması da yani 7000 elmastan daha uygun bir fiyata çıkaracağımı düşünüyordum açıkçası. Yapacak bir şey yoktur. Bu da benim için iyidir. Dediğim gibi arkadaşlar, Digimon benim için oldukça özel bir etkinlik. Onun için oradaki tüm eşyaları elimden geldiğince almaya çalıştım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yine dediğim gibi bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma destek vermek istiyorsanız yapmanız gereken oldukça basit. 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Aynı şekilde kanalımızın hype puanı açıldı. Yorumları sağ kısma kaydıraraktan bu videoya hype verebilirsiniz. Ve sizin gibi başka Free Fire oyuncularının da karşısına çıkar diyelim. Evet, bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Kendinize iyi bakın.